Özellikle bir şu konuya değinmek istiyorum. Yani bu seçim
Arkadaşlarım, değerli ilçe ve belde başkanlarımız, ilçe ve belde belediye başkanlarımız, teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, değerli muhtarlarımız.
yirmi üç yılda.
Hanımefendiler, Türkiye aşkıyla kalpleri çarpan sevgili gençler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetimiz geçtiğimiz yirmi üç yıl boyunca milletimizin hayallerinin gerçekleşmesi için her alanda tarihi reformlara ve devasa yatırımlara imza atmıştır. on dört Ağustos iki bin birde nasıl bir anlayış, vizyon ve heyecan ile yola çıkıldıysa bugün de bulunulan nokta aynıdır. Partimiz hizipleşmek yerine kucaklaşmanın, hakka ve halka hizmetin, terör ve vesayet odaklarına karşı dik duruşun, uluslararası alanda kararlı ve onurlu siyasetin, yerli ve milli atılımlarla ülkemize çağ atlatan icraatlerin merkezi ve son sembolü olmaya devam eden bir oluşumdur. Geçen yirmi üç yıllık süreçte her alanda milletimize asırlık hizmetler kazandırmanın, bu süreçte nice zorlukları, badireleri göğüsleyip nice başarılar, zaferler elde edenlerin adıdır AK Parti.
AK Parti'nin yirmi üçüncü doğum gününü kutluyoruz hep beraber. Çok şükür yirmi üç yıldır bu partiye hizmet ediyoruz. Hep beraber ülkeyi getirdiğimiz nokta belli. Son bir yıldır yaşanan küçük ekonomik sıkıntılardan dolayı darılma ve kırılmalara meydan vermeden hep beraber yine yola devam diyoruz. Yine hep beraber hizmete devam diyoruz.
iki bin yirmi sekiz sonuç seçimlerinin sonuçlarını bugünkü lise öğrencilerimiz, lise talebelerimiz belirleyecek. O yüzden bu gençlik konusunun çok hassas, bütün teşkilat mensuplarımızla beraber bilfiil ilgilenilmesi gereken bir konu olduğu görüşünde ve kanaatindeyim. Şimdi biz burada yirmi üç yıldır ne yaptık diye bir video izledik. Bu yirmi üç yıl boyunca bizim yaptığımız her şeyi burada gördük. Hatta on dört Ağustos dendiğinde evet, genel bir memnuniyetsizlik gençlerimizin üzerinde var. Bunu öncelikle kabul etmemiz lazım. Kimisi ekonomiden şikayetçi, kimisi eğitimden şikayetçi, kimisi ondan, kimisi bundan şikayetçi. Herkes bir şeyden şikayetçi gençlerimizin. Ama iyi ki de şikayetçiler.
Gençlerimiz bugün şikayetçi eğer olmazlarsa, Türkiye'nin şu anki durumundan eğer her şeyden çok memnun olurlarsa, geleceğe dair bir hayalleri olmazsa, bir vizyonları olmazsa, işte bizim asıl o zaman endişelenmemiz lazım. İHA'lar üreten, SİHA'lar üreten, TOGG'lar üreten bir ülkenin içerisinde dünyaya geldiler. Orada doğdular, orada yetiştiler. Zihin dünyaları buna alıştı. Ve o noktaya kadar geldi ki dediler ki bu yetmez. Bundan daha fazlasına ihtiyacı var bu ülkenin. İşte gençlere bu özgüveni veren adamın adı Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Sadece sizden aldığımız gayret, sizden aldığımız kuvvet ve yolumuzun ve istikbalimizin ve hedefimizin anamızdan doğduğumuz gün gibi, anamızdan emdiğimiz ak süt gibi bembeyaz, tertemiz olduğuna inanarak şunu söylüyorum. Bu dava bizim yirmi üç yıldır olduğu gibi yine bizim omuzlarımızda taşımaya söz veriyoruz, söz veriyorum Allah'ın huzurunda.
AK Parti bir başarının hikayesi, geleceğin hikayesi, adaletin hikayesi, kalkınmanın hikayesi. AK Parti ile alakalı Türkiye'de seksen altı milyon insanın AK Parti'nin yaptığı hizmetlerle ilgili söyleyecek mutlaka bir şeysi var. Bugün kötüleyenlere baktığınızda AK Parti'nin yaptığı işlerle ilgili daha iyisini yapabilecekleri için değil ama eleştirmek adına kötüleme yapıyorlar. Türkiye'de geldiğimiz noktaya baktığımızda kimsenin bir şey diyecek tarafı yok. Bu Türkiye için yeterli mi? Tabii ki değil. Daha iyi yerlere gitmek için hep beraber, bir ve beraber olarak çalışmaya devam etmek üzere yine buradayız.
Bundan tam yirmi üç sene önce on dört Ağustos iki bin bir tarihinde Ankara'dan bir ses yükseldi. Yeter, söz milletindir. Artık bu ülkede hiçbir şey eskisi gibi olmayacak denen bir söz yükseldi Ankara'dan. Birileri zannettiler ki Abdülhamitleri öldürebiliriz. Bundan yıllar önce Abdülhamit Han Hazretlerini sürgüne gönderdiler, değil mi? Ondan kurtulduk zannettiler. Ama onun torunu geldi ve onun yarım kalan bütün işlerini tamamladı elhamdülillah.
Şu anda biz AK Parti iktidarında yaşıyoruz. Şu anda biz Recep Tayyip Erdoğan'ın hayatta olduğu ve görevde olduğu bir dönemde yaşıyoruz. O yüzden aslında bu ülkede ne olup bitiyor çok da fark edemiyoruz. O yüzden mesela yurt dışına gidenler Şaşırıyorlar. Ya diyorlar oralarda Türkiye'yi acayip seviyorlar. Tayyip Bey dediğiniz zaman akan sular duruyor diyorlar. Niye? Onlar çünkü dıştan meseleyi çok daha iyi gözlemliyorlar. Sayın Başkanımızın söylediği gibi gece gündüz çalışacağız. Bütün elleri sıkacağız. Bütün kapılara gideceğiz ve bütün gönüllere gireceğiz inşallah.